Oy ben ağladım, sevdaya ağlarım. Sevdaya düşmüşüm, yanar gezer. Güle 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 etme bu nazı. Hayale düştüm, yarınım yoktur. Hayale düştüm, yarınım. Ağladığın yetmez, yetmez mi kader? Bunca derdi nasıl, nasıl dayanam? Ağladığın yetmez, yetmez mi kader? Bunca derdi nasıl dayan? Sevdaya düştüm, ah, sevdaya düştüm cano, sevdaya düştüm gülüm. Bir defa da dönüp baksan şu garibe.